Selam Canikolar. Bugün birlikte ne oynuyoruz Bero?
Bugün birlikte korkunç monsterları bulacağız.
Oyuna yeni güncelleme geldi. on tane yeni skin, oyun bakımı, Daisy N P C diyor. N P C gelmiş oyuna ama bize bir şey yapar mı bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Yeni gelen bölge var mı? Oyun bakımı, oyun istasyonu, site dokuz, koridor, kafeterya.
Oyun bakımı.
Kafeterya yeni geldi galiba. Evet, sanata gidelim. Hadi bakalım.
Yok, sanatta bir şey yok.
Hemen oyun bakımına gidelim bakalım. Yeni haritamız bu. Oy, üç tane koridor gelmiş.
Arkana gidelim.
Game Station.
Daisy.
Daisy, Daisy, Daisy. Bak burada biri daha var. Bu ne?
Gel.
Bak burada bir şey buldum. Evet, Bero'yu önden gönderiyoruz. <laughs> Bero önden buluyor. Ben de gidiyorum yanına. Berat, buralara falan baktık mı biz?
Seni arıyorum Niko.
Berat gel, ben Daisy, Daisy'ye giriyorum ben.
Seni arıyorum.
Tamam gel, ben Daisy'deyim. Burada ha, Daisy'yi açtık. Evet, Daisy'nin haritası böyle çiçekli miçekli. Spot the difference. Bunlar ne diyor ya? Allah. Berat. Daisy bu mu acaba?
Ha.
Daisy.
Evet.
O ay öldürdü mü beni?
Evet, yanlış seçtim.
Çok acayip, çok mantıksız, çok saçma bir şey. Allah'ım, üç tane demir toplamamız gerekiyor.
Ha, ben üç tane topladım bak.
Ee, sağa sola bakacağız. Peki şuraya bir girmeye çalışalım. Burada ne var? Daisy'ye girmemiz lazım. Daisy gel.
Bakalım doğruyu bulmaya çalış.
Aa, az önce ben gittim öldüm. Onu ben anlamadım. Şu aa, asansörlü biri var.
Yanlış seçmiş.
Berat bir yere girdim. Oha, bir sürü robotlar, bilmem neler, bir sürü aletler falan filan, bir sürü şeyler var burada Bero. Bunlar ne işe yarıyor?
Niko gel şeyleri deneyelim.
Aa, bir demir daha buldum. Demir mi bu, ne bu?
Ha, demir topla işte.
Bu baş... Aa, iki tane demir oldu.
Sıra şeyde kaldı.
Aa, bunun içine koyacağız Bero demirleri.
Ben koyuyorum.
Koy bakalım ne olacak.
Aa, robot Mommy Long Legs verdi.
Aa, gerçekten ben de bulmam lazım. Merak ediyorum ben de. Diğer demir nerede acaba? Diğer...
E, Mansion'da diye hatırlıyorum.
Tamam, gidelim hemen. Gidelim, o demiri bulalım. Şu görevi yapalım hadi. Bu, be, ay, ittirmeyin ittirmeyin ittirmeyin, düşüyordum. Hangisi sence?
E, bence bu.
Burada hangisi olabilir ya? Şunu denedik. Bunu mu denesek acaba? Ben de öldüm. <laughs> Nereden bileceğiz hangisi olduğunu? Çok saçma değil mi? Teleport yap gene. Demirler kalıyor değil mi Berat? Oyun bakımına gidelim. Oyun bakımından Daisy'ye gideceğiz. Onu alacağım. İnat ettim ben. Geliyorum, geliyorum, geliyorum buralardan. Allah, buralar sulu.
E, şu taraf.
Şurada ne gördüm? Bir şey gördüm sanki. Aa, burada bir şey buldum.
İşte demir.
Demir işte, demir. üç tane demir bulduk. Yer neresiydi? Tamam, Daisy'ye gireceğiz. Ve onu yapmaya çalışacağız. Bakalım Mommy Long Legs'in. Evet, geldik geldik geldik.
At onu.
Evet, etkileştir diyoruz. Versene.
Zor Niko.
Hadi bakalım nasıl bir şeymiş. Hemen bakalım.
Direkt önüne çıkması lazım.
Bu değil mi?
Evet.
Oha. Oy. Demir kollu, demir kollu. Fena bir şeymiş ama Bero.
Ha.
Vallahi çok güzel. Beğendim ben bunu. Niko bunu sevdi. Evet, buradan topuk.
Topuk.
Ya şu kapıları bir ayarlayın ya Allah aşkına ya.
<laughs>
Oy. <laughs> Ödüm patladı ki.
Wow wow Baba.
Allah, Daisy'ye gene geldi. Daisy'yi hiç almadan şu atla aşağıya zıplasam buralarda bir şey.
Aşağıda hiçbir şey yok.
Aa, burada tamirhane gibi bir yer var.
Buldu ya.
Bulurum ben tabii. Ne zannettin sen beni acaba? Allah, burada parçalar marçalar bir şeyler.
Ay yumruk var sende.
Aa, yumruk var bende, evet.
Bas. Boksör Mommy Long Legs.
Boksör.
Niko onu yanlışlıkla bulmuştun, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet. <laughs> Olabilir. Boksör neredesin?
Aa burada.
Evet. Yeni olan boksör, yeni gelen on taneden biri. Vallahi var ya Bero.
Delinoy delinoy mevlane. Delinoy delinoy.
Videoya like atmayan var mı? Vallahi elimde boks eldiveni var. Yemin ediyorum az. <laughs>
Niko ben de senin, senin kafana bunu atarım. Gel buraya.
Evet. Boksör olarak gidiyorum ben buradan. Allah, kafamı çarptım.
Vay.
Sonunda bulduk. Bero ile ben.
Bu.
Evet, bu. Geliyorsunuz, arkadan seçiyorsunuz. yüz yirmi kere öldükten sonra böyle bir Daisy papatya bulduk.
Aa, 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 aa.
<laughs> Değişik, gülme. Güzel güzel. Burada kaldım. Kapıyı aç bana.
Tamam açıyorum.
Kapıyı aç bana. Kapıyı aç, ellerim dolu.
Aç ulan kapıyı.
Açın kapıyı. Evet, teleport oluyoruz. Gene teleportingen. Teleportingen bu sefer nereye gidiyoruz biliyor musun?
Bu tarafa.
Gel buradan buradan Game Station'dan başlayalım.
E, Game Station'daydık.
Hayır, Game Station'da değildik. Nerede buldun? Nerede buldun?
Granny.
Bunu almışım. Evet. Buralardan gidelim. Ya ben şunu bir kapatayım. Popişimden başka bir şey görmüyorum yürürken.
<laughs> Ha, e, oyun parkı.
Tamam Berat. Game Station. Aa, bu en başta oyunun başladığı yer mi burası?
Evet.
Nasıl yumurta? Şey geldi, morph geldi.
E, bana bir tane verdi.
Şu yumruğu bir atayım. Yumrukla işimiz bitti herhalde bizim. Burada bir sürü şeyler var Berat. Oku diyor. Tamam, bunu okumuştuk zaten. Bunu geç. Şurayı bir gezelim bence. Buralarda ipuçları ipuçları bir sürü şey var. Berat, ben tepelere tırmanıyorum. Aa, Berat da karşıdaki tepeden tırmanıyor.
Ha.
Evet, görüyorum, orada bir şey görüyorum. Kaçamazsın benden, geldim.
Panda abi.
Panda panda panda. Evet, panda abi, panda. <laughs> Panda bulduk bir tane. Harika bir panda.
Aa burada kontroller var.
Kontroller mi var? Kapı. Oha! Berat git bakayım sen oraya bir. Bekle, seni kapatayım oraya. Bekle bekle. Dur. Şunu kapatmam lazım.
E ben havada duruyorum. Hala havadayım.
<laughs> Kapattım. Buraları hep bozdum, al. Kimse giremezsin buralara. Fabrika kapandı. Hadi yürüyün. Gidin buradan.
Eh.
<laughs> Devam ediyoruz. Game Station. Ben de kapalı gözüküyorsa o zaman ben niye kapattım? Nereden gireceğim ben şimdi?
Yeah. Fly işe yaramıyor bu oyunda.
Teleport. Berat, oyun bakıma girelim bak. Girmediğimiz iki tane koridor var. Şu yeni gelen şu Game Station'ı gördük ama bu koridorların ikisi de yeni geldi. Evet, koş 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 koş. Kırmızı bir yere gidiyoruz. Kırmızı böyle.
Evet.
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 Evet. Bunlar ne? Buralarda.
Wow.
Sen o köşeye bak, ben bu köşeye bakayım. Aa, gördüm.
Ah.
Gördüm gördüm.
Happy birthday to you.
Gördüm.
Prenses.
Prenses. Bu ne kadar çok Mommy Long Legs çıkar. Ama hepsi Mommy Long Legs değil mi?
Mommy Long Legs Morphs.
<laughs> Oyunun adı zaten Mommy Long Legs Morph. Ben de diyorum ne kadar çok Mommy Long Legs koymuşlar. Niye zorluk ki bu? Bayağı basit.
Ee, bu bayağı basit.
Evet.
Şimdi diğer tarafa gidiyoruz.
Bum bum bum. Dışarıya bir şey koymuşlar mıdır acaba?
Hayır. Niko hatırlıyor musun? Kanalizasyonda yer vardı. Geride geride. Arkana bak.
Nerede nerede? Evet, kanalizasyonda.
Bak burada yer vardı. Bu arada ben yanlış.
Aa, burada burada, tamam tamam. Anahtarı bulmuşuz en sonunda. Yeşil anahtar. Deneyelim bakalım ne verecek. Hadi bakalım. Oy. Bu ne?
Piggy.
Piggy mi bu? Ne kadar çirkin Piggy bu. Zor bir Piggy'ymiş. <laughs>
Gel, yanlışlıkla gizli yer buldum.
Gizli yer buldun yanlışlıkla.
Evet, çarptım.
Oha, rengi de farklıymış. Oy. Aç bakayım oraya ne çıkacak. Bir dakika dur. Bu mu?
Wow.
İşte mini sarılma, yani Huggy Wuggy.
Kaldım ben burada, aç kapıyı.
Görüşürüz. Benim <laughs>
Yani Niko.
Berat sen açamıyorsun değil mi içeriden?
Evet.
Teleport olmadan açamıyor. Böyle de bir tehlikesi var yani. Açtığınız zaman hemen gitmeniz lazım. Bakayım ben bir kalmaya çalışayım. <laughs> Aha, Allah'tan geçmişim var ya.
<laughs>
Berat demek ki bana açmayacak. Bak burada bir ipucu var. Tren var burada. Evet, tren var. Bu bir ipucu olabilir. Burada bir şey olabilir. sıfır beşe ışından hemen gel, bekliyorum seni. Ben buraları incelerken aa, burada hayalet vardı.
Geldi.
Bak hayalet hala geziyor. Acaba burada değişik bir şey var mı?
Wow, hayalet. E, yeni güncellemede burası açılacaktı.
Aç bakalım.
Evet.
Oy. Evet açılıyor Berat, girelim bakalım. Kenarlarda böyle parçalar oluyor ya, ben onları hep bir şey zannediyorum biliyor musun?
Yok. Ha.
Allah, bu şey tünel değil mi bu? Huggy Wuggy'nin kovaladığı tünel değil mi burası?
Arkadan Huggy Wuggy geliyor.
E tünelde hiçbir şey bulamadık. Bu farklı bir yer mi burası? Bero aç bakayım. Aç kapıyı vezirgenbaşı.
Açtım.
Aç bakayım. Evet. E gene aynı yere gidiyoruz.
Yok, bu başka.
Başka mı? Hadi bakalım.
Wow.
Allah korkutma beni. Nerelere gidiyorsun bizi? Evet. Aa, orada parlayan bir şey var.
Hem de bir sürü.
Buralar ne böyle parlıyor marlıyor bir şeyler var. Yukarıda bir... alabiliyor muyuz acaba bunu?
Bilmem.
Şunu bir deneyelim bakalım, bunu alabiliyor muyuz?
Hayır.
Ha, alamıyoruz. Berat çok böyle gizli gizemli bir yer bulduk bence.
Onu da ben buldum.
Tamam, onu da sen buldun. Bir kere de ok işaretleri var burada.
Şurada.
Şurada bir el işareti var. Bak gel gel.
Ona bastım işte.
Olmadı mı? Aa, ben yaptım galiba. Evet, kapı açıldı Berat. Aa, kapanıyor. Bassana Berat. Oradan olmaz. Aa, oldu. Allah, bekle bekle, kapanma sakın.
Ah!
Oy!
Gel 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 gel. O çıkıntılar falan.
Burada şey çıkacak. Burada şey çıkıyordu.
Allah. Bir şey aldım. Mommy Long Legs aldım bir tane. Melek Mommy Long.
Oha!
Kapı mı? Ha! Berat'a bak. İyice dikkat edelim Berat. Burada güzel şeyler var. Bak ben sana söyleyeyim.
Ben geçtim.
Allah. Kafama bir şey fırladı. Şunu bir kapatayım ben. Yandan mı geçtin? Oha. Berat.
Oh.
Berat burada bir yeşil bir el var. Bas ben etra... Ha gel. Bekle dur. Ben basarım bu sefer de. Oy. Oy. Berat buradan.
Ya!
Oy. Allah. Tamam yapacağız yapacağız gel. Şimdi yapacağız. Evet Bero bu sefer kesin geliyorum. Kesin.
İnşallah.
Kesin. Oy. Evet. Şöyle bu sefer. O oy.
Bismillahirrahmanirrahim. Duam kabul oldu.
Bu ne? Huggy Wuggy Exe Sonic.
Yeah! Yeah! Bulduğum şeye bak. Oh yeah!
Aa buradan olabiliyormuş demek ki. Oy tamam.
Kal orada Niko.
Gerek yok, geldim. Evet Berat bu çok güzel ama. Bakalım bir morfuna. Wow! <laughs> İki saat. Tamam hadi tamam.
Aa!
Delilik bir yere kadar hadi.
Niko bak şimdi.
Evet şimdi oha. <laughs> Topluyor musun? Ne onu?
Mommy Long Legs bebek. Ah!
<laughs> Berat'a bak. Ben de olacağım öyle.
Ah!
Çok eğlenceli oldu bir anda oyun ya. Sonic Sonic Exe'yi aldıktan sonra bak şimdi.
Oyun iki saniyede iyiye dönüş. Vah!
Allah. Berat ben bunu kontrol edemem. Büyük ihtimalle.
Vah!
Tamam shift'e basacağız tamam.
O zombi Mommy Long Legs.
Oy dur Berat. Çık bir. Şunu bir alayım. Oy zombi Mommy Long Legs tamam. Çık çık çık. Bütün hepsini alırız biz bununla ha.
Vallahi.
Şöyle bir daha çıkalım. Buralarda başka ne vardı?
Oyun bitti bizim için.
Evet Mommy Long Legs bebeği de aldık. Bebeği.
Onun yukarısında bir yer var.
Bebeği. Oo biz bunu var ya şeye gidelim, kanalizasyona gidelim. Beyni alırız bununla kesin. Berat bir zıplarız valla. Beyine zıplarız direkt. Hadi gel kanalizasyona gel.
Teleport.
Burası tamam mı? Burada alacağımız bir şey var mı?
Şu an oyunun en iyi şeyini aldık.
Evet aşırı kolaylaştı oyun bizim için. Oy tamam. Ben alırım, bırak bana. <laughs> Ben E'ye basmayı biliyorum çünkü. <laughs> Evet. Uy. Uy güm. Film ekle diyor. Berat film ekleyeyim mi ben? Bende bir bende bir film var.
Bas.
Doğru videoyu buldum. Allah seni ne yapmasın. Neyse şu dolaba bir girelim.
Yanlış.
Berat kesin yapar bunu. Uy! Geldim, tek seferde geldim. Uy! <laughs> Tamam hadi gidelim buradan. Dolabı da hallettik.
Goodbye.
Dolabı da hallettik. Geçen sefer bırakmıştık bunu, nasıl alacağız biz alamayız falan filan diye.
Hadi tuvalete girelim.
Allah buralarda neler var? Tut diyor. Ne tuttum? Elma tuttum gene. Tuvalete hadi.
Geliyorum.
Gel bakalım. Bekliyorum.
Wow!
Oha aldı hakikaten. <laughs> Hayır.
<laughs> Aa William.
Ben de geleyim. William olur. Şuydu değil mi? Aşırı. Berat her yere gittim. Oraya gidemedim. <laughs> Şuna bak nerelere geldim Berat.
Neredesin?
Buradayım. Berat gelsene üstüne çıkayım ya. Normal alalım gel. Şimdi değil, şimdi değil, üstüne çıkınca.
Oha iki kere zıplıyor.
Heh tamam. Tamam Berat tamam, hallettik.
İki kere zıplıyor.
William neymiş? William şey mi? Emotim varmış bunda. Mola dansı. <laughs> Bu ne abi?
Adam o kadar çalışıyormuş ki.
Molaya vermek için dans ediyor.
<laughs>
Daha çok yoruluyor. Allah, bir sürü Huggy Wuggy oyuncakları falan var burada.
Aa, burada çanta var.
Bakınıyorum bak. Geliyorum bir saniye, şöyle etrafa güzelce bir bakalım. Elimde video kaseti var ama nereye koyacağımızı bilmiyoruz. Evet, burada bir tane tipsiz bulduk. Bir tane tipsiz bulduk burada.
Aa bak orada da var.
Nerede? Aa, bu çok güzel.
Hem de çok.
Aa, bir tane, iki. Bir tane daha bulmam lazımmış bundan. Berat. <laughs> Pikachu diyor. Minyonmuş diyor. Pikachu yukarıda baksana, kuyruğu var orada.
He.
Evet. Pikachu. Huggy Wuggy Pikachu. Aa, muzu da aldı. Çok güzel muz da aldık. Baya bir şey bulduk ha iki dakikada.
Vallahi.
Vallahi iki dakikada beş altı tane bir şey bulduk. Hemen bakalım. Zorluklardan bir şey var mı? Şunu bulduk. Beyin olan vardı kanalizasyonda.
Ee.
Bunu çok zor bulmuştuk. Çok zor almıştık daha doğrusu. Sonra başka ne var burada? Ha şu var. Zormuş ha bir de bu. Şişko çocuk.
Gölge Sonic. Gölge Sonic.
Geldiğin yerde mi?
Gölge Sonic. Yukarı bak.
Bak ya. Kıpırdama.
Yanlışlıkla zıpladım. Hızlı olarak zıpladım.
Oy, gölge Sonic aşırıdır kesin bu. Hayır hayır, ben buldum.
Şu an zorluk.
Zorluk. Gölge Sonic. Bakalım gölge Sonic'e.
Hiçbir şey.
Yani bu şekilde değil de daha tür başka olsaydı güzel olurdu. İki tane bulmuştuk. Bu üçüncüsü mü?
Oh!
Yo! Evet, iki tane bulmuştuk. Üçüncüsünü bulduk ve üçüncüsünde de şöyle broken, bırakın, bırakın gidin der gibi bırakın.
İyiliğim verecek şimdi.
Ne verecek? Oha!
Eğli.
Bir şey geliyor.
Uzaylı verecek sana.
Nereye git? Aha geldi. İki saattir böyle bir hava civa yapıyorsunuz. O uzay aracıymış demek ki biz. Evet, ara ara en sonunda bir tane daha bulduk. Bu da yeni gelen güncellemedeki S C P.
Onu da ben buldum.
Evet, onu da Berat buldu. E, Berat zaten hepsini buluyor.
Yani.
Şu galiba Berat. S C P bu olması lazım değil mi?
Evet. Kimin?
Şimdi bu yumruk mu bu şimdi? Allah aşkına bu yumruk mu? Yumruk mu? Çak yapıyorsun. Evet canikolar, videomuz buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum.
Oh!
Baya baya bir şey bulduk bugün Berat'la beraber. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Bu eğlenceli oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Merak etmeyin. Görüşürüz.
Bye. Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İras. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.